Merhaba arkadaşlar. İçerisinde mutlak değer ifadesi bulunan bir denklem var. Bu denklemin çözümünü bulmaya çalışalım. Daha önce mutlak değerli bir eşitlik ya da eşitsizlik verildiğinde bu eşitlik ya da eşitsizliğin genel bir metotla çözülebileceğini dersimizin birinde anlatmıştım. Onu hatırlayarak başlayalım işe. Ancak baştan söyleyeyim, bu soruyu o metotla çözmeyeceğim. Ancak o metodu ya da o yöntemi hatırlatma amaçlı kısa bir giriş yapacağım. O girişten sonra problemi yarıda kesip bu probleme has biraz daha pratik bir metotla bu soruyu çözmeye çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle genel yöntem şöyleydi arkadaşlar. Sayı eksenini çiziyorduk. Eşitlik ya da eşitsizlikteki mutlak değerli ifadelerin içini sıfır yapan reel sayıları tespit ediyorduk. Şuradan ne gelecek? iki. Buradan eksi yedi. Buradan eksi bir. Şuraya eksi yediyi yazalım. Şuraya eksi biri ve bir de şurada bir yerde de iki var. Çözüm için şöyle yapıyorduk arkadaşlar. Sayı ekseni bir, iki, üç, dört parçaya ayrılmış oldu. dört parçada eşitsizliğin sağlanıp sağlanmadığını inceliyorduk. Bunun için ilk olarak şunu yapacaktık. X küçüktür eksi yedi diyorduk. Yani bu yazdığım şeyin anlamı şu. X'ler eksi yediden küçük seçildiğinde bu eşitliğin sağlanıp sağlanmadığını kontrol ediyorduk arkadaşlar. Bunun için de hemen ne diyoruz? X'ler eksi yediden küçük olduğunda şu mutlak değerin içi ne olur? Eksi. Mutlak değerin içi eksi ise mutlak değerden nasıl kurtuluyoruz? Önüne eksi işaret atıyoruz. Eksi iki x artı dört. Yine X eksi yediden küçükse eksi x eksi yedi eşittir. Bu küçük olsaydı küçük sembolünü kullanacaktık. Eşit olduğu için eşit sembolünü kullanıyoruz. Eksi yediden küçük olduğunda burası eksi olur. Dolayısıyla eksi üç x eksi üç olur. Devam edersek bakın şimdi şurada eksi üç x üç x bunlar ne yaptı? Birbirini götürdü. Geriye ne kaldı? Şöyle bir şey kaldı bak, dikkat edin. Eksi üç eşittir eksi üç geldi. Ha, şimdi bu ne demek? Sorumuzu şöyle yönlendirmiştik aslında. Eksi yediden küçük reel sayılar, yani reel sayıları buradan seçtiğimizde bu eşitlik sağlanıyor mu? Bunu kontrol ettik aslında biz. Burada ne geldi? Sonuç itibariyle eksi üç eşittir eksi üç geldi. Yani x'ler eksi yediden küçük seçildiğinde doğru bir eşitlik elde ediyoruz. Ha, o zaman eksi yediden küçük sayılar bu eşitliğin bir çözüm kümesidir. Yani burada Ç bir ne diyeceksiniz? Eksi sonsuz eksi yedi. Benzer şekilde devam ediyorduk. Nasıl devam ediyorduk? Bu defa bu aralığa gelmiştik. Onu da yapalım isterseniz bir. Ne diyorduk? X değeri eksi yediye eşit ve eksi birden küçük. Şimdi bu eşitlik, eşitsizlik bunların ne olduğunu, nasıl yazıldıklarını oturtamayan arkadaşlar o daha önce işlediğim dersteki soruyu incelerler, daha iyi anlayacaklardır. Yani burada netice olarak şunu yapmaya çalışıyoruz. Sayı eksenindeki her x reel sayısı için bu eşitliğin doğrulanıp doğrulanmadığını kontrol etmek gerekiyor. Bunun için eksi yediden küçük sayıları inceledik. Sonra eksi yediye eşit, eksi yediden büyük, nereye kadar? Eksi bire kadar gideceğiz. Sonra eksi birden dahil olmak üzere ikiye kadar. Sonra ikiden artı sonsuza gideceğiz. Evet, eksi yedi ile eksi bir arasındayız şu anda. X değeri eksi yediden büyük, eksi birden küçük olduğunda şurası ne olur? Negatif olur. Birincisi yani şurası negatif olur. Orası negatif olduğunda da önüne eksi işareti gelecek. Eksi iki x artı dört olacaktır. Burası pozitif olacak. X artı yedi Eşittir. Evet. Eksi olacak yine. Eksi üç x eksi üç. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Buna bakalım. Eksi x, şöyle düzgün yazalım. Eksi üç eksi x artı on bir eşittir eksi üç x eksi üç. Buradan iki x eşittir eksi on dört, x eşittir eksi yedi. Evet, şimdi bak ne oldu? Soru şöyleydi. Eksi yediye eşit ve eksi yediden büyük, eksi bire kadar olan reel sayılar eşitsizliği sağlar mı diye soru sorduk. Cevap sadece x eşittir eksi yedi sağlar diye bir cevap geldi. Şu aralıkla bunun kesiştiği bir nokta var mı? Var. Onun için işte buna Ç iki diyoruz. Ç ikimiz neymiş? Sadece eksi yediymiş. İşte bu şekilde devam ederek, yani şu diğer aralıkları da kontrol ede ede giderek sonra bulduğumuz çözümlerin hepsini ne yapacağız? Birleştirdiğimizde bu eşitliğin çözüm kümesi bulunmuş olur. Şimdi bunu burada kesiyorum arkadaşlar. Diğer e, bunu bu şekilde yapmak isteyenler devam edecek. Sorunun başında da söyledim. Bu sorunun çözümünü soruya has bir özellikle biraz daha pratik sayılabilecek bir yöntemle çözmek istiyorum. Bu ne arkadaşlar? Şimdi bu nasıl bir metot? Onu söyleyeyim size. Şuraya bir mutlak değerli eşitlik yazacağım arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Evet, bir eşitlik yazdım. Bakın. A, B. Bu ikisinin toplamı burada. Eğer böyle bir eşitlik mevcutsa, bak, iki mutlak değerin içindeki ifadenin toplamı karşı taraftaki mutlak değerin içindeki ifadeyi veriyorsa, ki bizim sorumuzda bu var mı? Şimdi buna bakalım. iki x eksi dört, x artı yedi, üç x artı üç yapar. Ha, karşı tarafta aynısı var. Heh, tam da bizim bu yazdığımız eşitliğe uygun bir eşitlik var yukarıda. Şimdi arkadaşlar işte şöyle bir eşitlik ne zaman sağlanır? Yani hangi A ve B reel sayıları için bu eşitlik sağlanır? İşte burada temel bir kural var. O da şudur. Bu eşitlik arkadaşlar bakın şu eşitlik A ve B'lerin işaretlerinin aynı olduğu yerlerde sağlanır. Ya da değişik bir ifadeyle A ile B aynı işaretli ise bu eşitlik sağlanır. Sanırım anlaşıldı. O halde bu eşitliğin sağlanabilmesi için ne olması gerekiyormuş? Şunların işaretlerinin aynı olduğu yerlerde bu eşitlik sağlanıyormuş. Bak tekrar tekrar söylüyorum. O halde biz problemimize geri dönecek olursak bakın. Bu eşitliğin sağlanabilmesi için, bak şu eşitliğin sağlanabilmesi için şunun işaretiyle şunun işaretini inceleyeceğiz. Bu ikisinin işaretinin aynı olduğu yerlerde bu eşitliğin sağlandığını söyleyeceğiz. Yeterli. Evet. Şimdi geldik buna. Birinci mutlak değerin içinde ne var? iki x eksi dört. Bunları şöyle bir yazalım. iki x eksi dört. İkinci mutlak değerin içinde ne var? X artı yedi. X artı yedi. İşte bu ikisinin işaretini inceleyeceğim arkadaşlar. İşaretin incelenmesi için iki x eksi dördü ve x artı yediyi sıfır yapan değerleri bu tabloda yerleştirelim. Eksi yedi ve ikiyi yerleştirdik. Eksi yedi burayı sıfır yapıyor. iki de burayı sıfır yapıyor. Şimdi sıra geldi şuna arkadaşlar. Birinci satırın işaretinin incelenmesine, yani iki x eksi dördün işaretinin incelenmesine. iki x eksi dördün işareti nasıldır? Kökten önce, kökü de zaten iki, ikiden önce eksidir. ikiden sonra artıdır. Benzer şekilde x artı yedinin işaretini incelersek, kökten önce eksi, yani yediden, eksi yediden önce eksi, eksi yediden sonra artıdır. Şimdi biz şunlara bakmamız lazım. iki x eksi dört ile x artı yedinin işaretlerinin aynı olduğu yerler var mı? Ha, bakalım. Bak şu bölgeye dikkat edin şimdi bak. İkisi de eksi mi? Eksi. Bir de şuraya bakalım. İkisi de artı mı? Artı. Ara bölge ters işaretli. Orayı bizi ilgilendirmiyor. İşte arkadaşlar x değerleri eksi yediden küçük olduğunda ve x değerleri ikiden büyük olduğunda yukarıdaki şu, tekrar altını çiziyorum, bu eşitlik sağlanır demektir. Özetle söylersek, yukarıdaki eşitliğin çözüm kümesi eksi sonsuzdan eksi yediye kadar bileşke ikiden artı sonsuza kadar diyeceğiz. E hocam eksi yedi ile iki çözüm kümesinin içinde var mı yok mu? Valla bunu da anlamak gayet kolay. Şimdi arkadaşlar eksi yedi çözüm kümesinin içinde var mı diyenler için şunu yaparız hemen, bakın çok basit. Bu yukarıdaki denklemde x gördüğümüz yere eksi yedi yazarız. X gördüğümüz yere eksi yedi yazarsak şuradan ne gelecek? iki kere yedi on dört, eksi on sekiz, mutlak değeri on sekiz. Şuradan ne gelir? sıfır. Şuradan ne gelir arkadaşlar? X gördüğünüz yere yedi yazıyorsunuz bakın. Eksi yedi. üç kere yedi yirmi bir, eksi yirmi bir artı üç daha eksi on sekiz. Eksi on sekizin mutlak değerinden de on sekiz gelir. on sekiz eşittir on sekiz elde edilir ki demek ki x eşittir yedi bu mutlak değerli eşitliği sağlayan bir reel sayı. O halde çözüm kümesinin içerisinde olacak demektir. Şimdi benzer şekilde ne yaparsınız? Bu defada ikiyi şu eşitlikte yerine yazacaksınız. Yine şu eşitlikte yerine yazacaksınız. X yerine iki yazdığınızda da ne geliyor? Kontrol edelim. iki kere iki dört sıfır. Ee, ne yazdık? iki yazıyorduk. dokuz yaptı. altı, dokuz. dokuz eşittir dokuz elde edilir ki demek ki x eşittir iki verilen mutlak değerli eşitliği sağlıyor. O halde çözüm kümesinin içerisinde iki olacak demektir. Onu da ne yapıyoruz? Şuraya alıyoruz. O halde çözüm kümesi neymiş? Buymuş arkadaşlar. Bu eşitliğin, bak mutlak değerli eşitliğin çözüm kümesi aşağıda bulunmuş oldu. Normal şartlarda bu soruyu çözmek istesek bakın klasik metotla bayağı uzun olacak. Ya da sizler mesela aklınızda şöyle düşünebiliyorsunuz. Hocam her iki tarafın karesini alsak şunu etsek. Hadi burada kare alma işlemini yap bakalım. İki kere kare alarak belki işin içinden çıkacaksınız. Belki de oralarda hatalar yaptığınızda problem yanlış çözülmüş olacak. Evet, bu problemin çözümü bu kadar arkadaşlar. Sorunun çözümünü bitirdikten sonra şöyle genel bir kural var. Onu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar biraz önce iki tanesinin toplamı buradakini veriyorsa A ile B'nin işaretlerinin aynı olduğu yerler bu eşitliğin çözüm kümesiydi. Şimdi benzer olarak üç tane burada mutlak değerli ifade var diyelim ki.
üç tane mutlak değerin içindeki A, B, C'nin toplamı karşı tarafı veriyorsa, heh, o zaman aynen yukarıdaki kurala göre çözüm kümesini şöyle belirleyeceksiniz. A, B, C'nin işaretlerinin aynı olduğu yerler bu eşitliğin çözüm kümesidir. dört tane olsaydı dördünün işaretini inceleyeceksiniz. Dördünün işaretinin de aynı olduğu yerler bu eşitliğin çözüm kümesi olacak. Evet, genel bir kural olarak bunu bu şekilde bundan sonraki problemlerinizde uygularsanız size biraz pratiklik sağlamış olur arkadaşlar.